Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sıfır otomobiller fiyat listesi serimiz devam ediyor. Bugünkü markamız ise Peugeot. Bakalım Peugeot markasında Nisan ve Mayıs ayı fiyatları ne durumda? Herhangi bir zam veya indirim var mı? Gelin hep beraber fiyatlara bir göz atalım. Arkadaşlar ilk modelimiz Peugeot 208. 208'in toplam 3 tane paket seçeneği bulunmaktadır. İlk paketimiz 1.2 Active Prime paket 100 beygir benzin, Nisan fiyatı 1 milyon 210 bin lira. Mayıs fiyatı ise 1 milyon 223 bin lira. İkinci paketimiz 1.2 ProTech 130 beygir benzin, Nisan fiyatı 1 milyon 296 bin lira. Mayıs fiyatı ise 1 milyon 310 bin lira. Üçüncü ve son paketimiz 1.2 GT ProTech 130 beygir benzin, Nisan fiyatı 1 milyon 396 bin lira. Mayıs fiyatı ise 1 milyon 412 bin lira. İkinci modelimiz 208E. 208'in elektrikli versiyonu. Bir adet paket seçeneği bulunmaktadır. 208 GT Nisan fiyatı 1 milyon 361 bin lira. Mayıs fiyatı ise 1 milyon 370 bin lira. Üçüncü modelimiz Peugeot 308. 308'in toplam 3 tane paket seçeneği bulunmaktadır. İlk paketimiz 1.2 Active Prime paket 130 beygir benzin, Nisan ve Mayıs ayı fiyatı sabit 1 milyon 524 bin lira. İkinci paketimiz 1.2 Allure paket 130 beygir benzin, Nisan fiyatı 1 milyon 643 bin lira. Mayıs fiyatı ise 1 milyon 659 bin lira. Üçüncü ve son paketimiz 1.2 GT 130 beygir benzin, Nisan fiyatı 1 milyon 780 bin lira. Mayıs fiyatı ise 1 milyon 797 bin lira. Dördüncü modelimiz Peugeot 408. 408'in iki tane paket seçeneği bulunmaktadır. İlk paketimiz 1.2 Allure paket 130 beygir benzin, Nisan fiyatı 1 milyon 880 bin lira. Mayıs fiyatı ise 1 milyon 864 bin lira. İkinci ve son paketimiz 1.2 GT 130 beygir benzin, Nisan fiyatı 2 milyon 87 bin lira. Mayıs fiyatı ise 2 milyon 97 bin lira. Beşinci modelimiz Peugeot 2008. 2008'in toplam 5 tane paket seçeneği bulunmaktadır. İlk paketimiz 1.2 Active Prime paket 130 beygir benzin, Nisan fiyatı 1 milyon 510 bin lira. Mayıs fiyatı ise 1 milyon 580 bin lira. İkinci paketimiz 1.2 Allure paket 130 beygir benzin, Nisan ve Mayıs ayı fiyatı sabit 1 milyon 697 bin lira. Üçüncü paketimiz 1.2 GT 130 beygir benzin, Nisan ve Mayıs ayı fiyatı sabit 1 milyon 850 bin lira. Dördüncü paketimiz 1.5 Active Prime paket 130 beygir dizel, Nisan ve Mayıs ayı fiyatı sabit 1 milyon 650 bin lira. Beşinci ve son paketimiz 1.5 Allure paket 130 beygir dizel, Nisan fiyatı 1 milyon 729 bin lira. Mayıs fiyatı ise 1 milyon 747 bin lira.
Altıncı modelimiz 2008e, 2008'in elektrikli versiyonu. İki tane paket seçeneği bulunmaktadır. İlk paketimiz 100 kW GT Nisan ve Mayıs ayı fiyatı sabit 1 milyon 606 bin lira. İkinci paketimiz 115 kW GT Nisan ve Mayıs ayı fiyatı sabit 1 milyon 784 bin lira. Yedinci modelimiz Peugeot 508. 508'in iki tane paket seçeneği bulunmaktadır. İlk paketimiz 1.5 GT 130 beygir dizel Nisan fiyatı 2 milyon 260 bin lira. Mayıs fiyatı ise 2 milyon 282 bin lira. İkinci ve son paketimiz 1.5 Allura paket 130 beygir dizel Nisan fiyatı 1 milyon 994 bin lira. Mayıs fiyatı ise 2 milyon 45 bin lira. 8. modelimiz Peugeot 3008. 3008'in 5 tane paket seçeneği bulunmaktadır. İlk paketimiz 1.2 Active Prime paket 130 beygir benzin Nisan ve Mayıs ayı fiyatı sabit 1 milyon 920 bin lira. İkinci paketimiz 1.5 Active Prime paket 130 beygir dizel Nisan ve Mayıs ayı fiyatı sabit 1 milyon 976 bin lira. Üçüncü paketimiz 1.5 Allura paket 130 beygir dizel Nisan ve Mayıs ayı fiyatı sabit 2 milyon 55 bin lira. Dördüncü paketimiz 1.5 GT 130 beygir dizel Nisan ve Mayıs ayı fiyatı sabit 2 milyon 345 bin lira. Beşinci ve son paketimiz 1.2 GT 136 beygir hibrit Nisan ve Mayıs ayı fiyatı sabit 2 milyon 395 bin lira. Dokuzuncu modelimiz Peugeot 5008. 5008'in toplam 3 tane paket seçeneği bulunmaktadır. İlk paketimiz 1.5 Allura paket 130 beygir dizel Nisan ve Mayıs ayı fiyatı sabit 2 milyon 323 bin lira. İkinci paketimiz 1.5 GT 130 beygir dizel Nisan ve Mayıs ayı fiyatı sabit 2 milyon 560 bin lira. Üçüncü ve son paketimiz 1.2 GT 136 beygir hibrit Nisan ve Mayıs ayı fiyatı sabit 2 milyon 610 bin lira. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için videolarımı beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşana dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.